Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size odamı göstereceğim. Ama miniş odası değil. Normal odam. Hadi gelin ilk masamdan başlayalım. Ben şöyle kenara geçeyim. Evet arkadaşlar, mini şehrim burası. Altta oyuncak bebeklerim var. Sandalyem var. Burada bir sürü kutum var arkadaşlar. <laughs> Yukarıda da Lego evim var arkadaşlar. Aslında bir sürü oyuncağım var. Burada Barbie evimiz var. Gördüğünüz gibi altta açtığımız köpek, köpek var. Burası Barbie evim arkadaşlar. Neyse, şurada da Enchantimals koleksiyonum var. Kulaklık koleksiyonu. Ve yataklarım arkadaşlar. Şurada da peluş koleksiyonum var. Ve ondan sonra da böyle kutular var yine arkadaşlar. Ee, şöyle yer dağınık biliyorum. Çok bir şey değil. Neyse arkadaşlar, yukarıda şey küçük eşyaları saklıyorum. İşte arkadaşlar, bu arada kız, kızgın köpeğimizin evi de burası ama artık o yok. Hmm. Şöyle küçük küçük eşyalarım var. Var bir eşyası ne bileyim. Burada da kalem koleksiyonum var ama içi biraz dağınık. Onları düzenleyeceğim tabii ki. Arkadaşlar bir de şurada şey var. Ee, neydi? Ör, saç örgü makinesi var. Ama pek iyi örmüyor arkadaşlar. Şunun gibi mesela. Pek örmüyor. Neyse. Buralarda çok bir şey yok. Ama şurada kitaplarım var arkadaşlar. Şöyle içi birazcık dağınık oluyor biliyorsunuz. Bir sürü kitabım var. Şurada yukarıda özel kenim var arkadaşlar. Ve kutu oyunlarım. Şurada da e, okul malzemelerim var. Şurada da e, bir tane kutu oyunu var. Şurada da e, şurada bir tane kutu var. Pek iyi tutamıyorum ama neyse. Şurada da araba var. Kitaplar kimin bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar kutularda ne var pek gösterisim gelmedi. Şurada Barbie'lerim var.
Şurada da ıvır zıvır. Yine Barbie şeyleri gibi. Oy. Arkadaşlar pek iyi açamıyorum. Şu sarı olan da makyaj kutum. Şurada Legolarım var. Şu, şu üstteki gride de buradaki. Onda da şeylerim var. Oyun hamurları. Burada da yine ıvır, ıvır zıvırlar var. Şöyle böyle bir şeyler var. İşte Lego ev falan filan da. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bir de ben şu kutu yumurta açılış videomu izlediyseniz tabii. İzlemediyseniz bir şey demiyorum. Ama onun diğerlerinden de şunun içine doldurdum. Şöyle çıktı. Bu arada onlar Paw Patrol yumurtasıydı. Şöyle. Arkadaşlar en sevdiğim köpekler bile çıktı. Bakın kız köpekler. Yeni köpek bile çıktı. İşte burada yeni köpek de çıktı. En sevdiğim köpek şu. Neyse şu ana kadar en sevdiğim köpekler çıktı. Bunun ismini bilmiyorum. Bunun ismi Everest, bu Sky ama bunun ismini bilmiyorum. Neyse arkadaşlar ben bunları çok sevdim. Siz de sevdiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Beni sahneye almayın. Ne yapayım biliyorsun? Bu arada arkadaşlar daha yeni okuldan geldim. Ödevimi bitirdim zaten. İyi ben ben ben. Neyse arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ve cumartesi günü benim doğum günüm, yani kelebeğim. Lütfen cumartesi günü bir şey olmayacaklar. Kesin ama kesin. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Sizi çok öpüyorum. Bye bye.